Evet, aslında belki doğal bir geçiş olacak. Startup şirketleri konuştuk. Bir startup şirketinin kuruluş hikayesinden başlayacağız. Bugüne doğru geleceğiz. iki bin on iki yılında Polonya'da kurulan DocPlanner grubu, yani doktorlarla hastaları ya da hastalarla doktorları bir araya getiren bir iletişim ağından bahsediyoruz. Bir örümcek ağ. Bu örümcek ağı şu anda dünyanın her tarafına yayılmış vaziyette ve güçlü bir ağa doğru dönüştü. Üstelik de bir Türk orijinli şirket modeli içinde büyüdüğü için biz ayrıca önemsiyoruz. Bununla ilgili konuşacağız. Hakan Türkoğlu bizimle birlikte. Doktor Takvimi nokta com C E O'su Hakan Türkoğlu bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Biraz kendinizden bahsetmenizi isteyeceğim. E, kimdir Hakan Türkoğlu? Şöyle kariyerinizle ilgili birkaç bilgi notu verirseniz sonra DocPlanner'ı konuşacağız.
Tabii ki memnuniyetle. Ee, ismim Hakan Türkoğlu. Ben e, doğma büyüme Ankaralıyım. E, ODTÜ Sosyoloji bölümünden mezun olduktan sonra ilk iş deneyimim işte reklam ajansı, sonrasında sigorta şirketlerinde satış, e, yönetim kadrolarında yer alarak e, kariyerimi devam ettirdim. Sonra yolum doktor takvimi nokta com'la kesişti. Burada da kendi kariyerimin adına e, güzel günler geçirdim. Bu yedi yıl içerisinde sağ satış pozisyonundan başlayıp sorumluluklarım arta arta genel müdür pozisyonuna kadar gelmiş oldum. O yüzden bu firma içerisinde çalışmak, hekimlerle, ekip içerisindeki yakaladığımız e, güzel sinerjiyle e, benim için çok keyifli ve huzurlu bir çalışma ortamı oldu. O yüzden Doktor Takvimi'nde var olmak, onlarla beraber nice başarıları imza atmak benim için çok gurur verici.
Evet. Peki kuruluş hikayesinden biraz bahsetmenizi rica ediyorum. Nasıl başladınız? Nasıl yürüdünüz? Finansman ihtiyacınızı nasıl karşıladınız? Teknolojik altyapıyı nasıl kurdunuz?
Hı hı. Aslında şirketin kurucuları ilk etapta e, firmayı oluşturduğunda temel amaçları, evet e, Türkiye'de birçok doktor var. Özel sektörde hizmet veren hastanelerde ya da kendi muayenehanelerinde. Bir yandan da devletin kurduğu bir sistem var. M H R S sistemi var.
Evet.
İnsanlar buradan gelip devletten randevularını alıp randevu süreçlerini hızlıca online bir şekilde e, telefona ihtiyaç duymadan yönetebiliyorlar. Ancak özel sektör içerisinde bunun bir açığı vardı. Elbette ki hekimler hastanedeki çağrı merkezleri ya da asistanlarını kullanarak belli bir e, hastaların ihtiyaçlarına e, destek verebiliyorlardı. Ancak bu işi daha hızlandırmak, teknoloji dönüşümü de sağlıkta da gerçekleştirmek amacıyla kurulan bir yapı var burada. Randevumuz hızlı alınsın. Hekimler randevu süreçlerini yönetmekle değil, hastaya odaklı tüm vakitlerini ve enerjilerini buraya aktarabilsinler de.
Yani diğer formalitelerden uzaklaşıp doğrudan hastayla ilgilenebilsinler.
Aynen öyle. Tabii ki çünkü hepimiz e, sağlık hizmeti çok çok önemli ama sağlık hizmetinde öncesinde aksamaması gereken birçok unsur var ki esas önemli olan tedavi kısmı da çok gayet sorunsuz gerçekleşsin. Orada hekim bütün konsantrasyonunu oraya odaklayabilsin diye. E, bunu amaçlayarak kurulan bir firma. E, sonrasında Türkiye'deki büyümesiyle beraber tabii ki sizin de e, görüşmenin başında bahsettiğiniz gibi DocPlanner nokta com grubunun da e, yatırımıyla beraber Türkiye'de biz iyicene büyüdük. E, bugün ulaştığımız rakamları birazdan bahsederim ama kuruluş aşamasında Asıl yola çıkıştaki en temel şey hem hastaların hem de hekimlerin hayatını kolaylaştırmak, onların randevunun süreçlerindeki e, bütün yükü biz omuzlandık. Yeter ki onlar kendi sağlıklarına, hastalar, hekimler de hastalarının sağlıklarına odaklanabilsinler diye.
Evet. Şimdi beni bir hasta olarak düşünün hı hı. ve beni doktor takvimi koma yönlendirin. Neler yapmam gerekiyor, nasıl davranmam gerekiyor? Doğru hekimi bulabilme konusunda ben kendi ön sezilerime, kendi deneyimlerime bakarak mı hareket edeceğim, yoksa orada belirlenen kriterler var. O kriterler mi bana yardımcı olacak, yoksa hekimlerin o toplam oluşturdukları ağ üzerinden zaten doğal hastayla doğal hekim buluşması olacak mı?
Şöyle söyleyeyim e, Ali Bey, siz bugün bir hekimden, bir branştan bir e, ihtiyacınız var.
Randevu talep ediyor.
Randevu almak istiyorsunuz.
Evet.
İnternet sitemize girerek ya da bizim uygulamamızı e, storelardan indirerek burada aradığınız branşı, aradığınız il ya da ilçeyi yazarak kriterlere burada bir listeyle karşılaşıyorsunuz.
Tamam. İşaret. Tamam.
Listeyle karşılaştıktan sonra aslında hastanın hekim seçme özgürlüğü vardır. Biz de buna inanıyoruz. Orada her hastanın kendi öz kriterlerine göre değerlendirmesi var. Kimisi hekimin fotoğrafından, güler yüzlü olmasından etkileniyor.
Aynen.
Kimisi hangi okuldan mezun olduğuna bakıyor. Kimisi kendi alanında e, ne makaleler yazmış, bununla ilgili bilgilendirici içerikleri kendi profilinde paylaşmış mı?
Yaşından etkileniyor.
Bunlara bakabiliyorlar. Bunun gibi birçok kriter var. Biz burada her hastanın kendi özgün kriterlerine göre seçme özgürlüğü tanıyoruz. Bizim siz şu hekime gidin gibi bir yönlendirme yapmak haddimize değil, herkesin öz e, kriterleri olacaktır. Buna göre yönleniyorlar. Sonrasında seçtiniz ve e, telefon trafiğiyle uğraşmadan çok hızlı bir şekilde bir iki tuşlamayla beraber randevunuzu oluşturuyorsunuz. Sonra bu randevuyu hatırlatmak, o randevuya sizin saatinizde ulaşmanız, hekimin ya da sizin bir işiniz çıkarsa bu iptal süreçlerini yönetmek, iki tarafın arasındaki iletişimi kurmak, tüm bunlar bize ait. Bu anlamda siz yeter ki randevunuzu alın, ücretsiz bir şekilde hekime de ulaşın, bir an önce sağlığınıza kavuşun. Bizim de istediğimiz bu.
Evet. Peki normal muayenehane hekimliğiyle ya da hastane hekimliğiyle ya da klinik hekimliğiyle bu sistemi kullandıkları zamanki maliyetler arasında bir şeyler söyleyebilir misiniz? Yani ne kadarlık bir fark var? Ee, az ya da çok fark etmez. Çünkü Hı. bazı hizmetler vardır ki hangi yolla ulaşırsanız ulaşın daima pahalıdır ama arasında küçük bir fark e, oluşabiliyor mu?
Ee, burada aslında çok böyle beylik bir lafı, beylik bilinen bir şeyi tekrar ediyor gibi olacağım.
Ama
Zamanı e, nasıl ölçebiliriz? Hangi para birimiyle ölçebiliriz?
hiçbir şey değil. Evet.
Aynen bu. Bizim de yapmak istediğimiz bu.
Burada söz konusu olan hız bir defa.
Evet. Birincisi bu. İkincisi dijitalleşen çağda bugün biz e, yemek siparişlerimizden tutun da alışverişimize kadar e, çocuğumuzun eğitim ihtiyaçlarından kendi bireysel aklınıza gelecek her türlü ihtiyacımızı uygulamalardan, internet platformları üzerinden sağlıyoruz. E, Sağlıkta da dijitalleşme, e zaten devletin sağladığı belli olanaklar var. Bahsettiğim gibi M H R S sisteminde olduğu gibi özel sektörde de burayı hızlandırmak, insanların sağlıkla ilgili ihtiyaçlarına çabuk ulaşması, sonrasında hekimlerle yine bizim uygulamamız üzerinden mesajlaşarak iletişim kurabilmesi. Çünkü birçoğumuz bunları yaşadık. Hastanede gittiğimiz zaman belki o hekime sonrasında aklımıza takılan bir soru oluyor. Tekrardan bankoları arayıp, çağrı merkezlerini geçip, asistanları aşarak doktora ulaşıp bir soru sormak bazen bizimler için ciddi bir maratona dönüşebiliyor. Bu süreleri kısaltarak hastanın ve hekimin kendi idaresindeki, muayenehanesindeki işleyişini daha efektif hale getirmek istiyoruz. O yüzden kimin zam- kendi zamanına ne kadar bir değer biçiyorsa bence sağladığımız fayda da buna eşittir.
Peki, şöyle bir gözlem yaptınız mı? Yani insanlar hekimini genellikle yüz yüze görmek istiyor. Yani hekimin ona dokunmasını, onun hekimin gözlerinin içine bakmasını, hekimin beden dilini okumasını falan seviyor. Daha doğrusu hekimle bir e, özdeşim süreci kuruyor. Acaba online e, hekimlerle bir araya gelmenin yarattığı kimi küçük şeyler ortaya çıkabiliyor mu? Yani keşke yüz yüze olsaydı daha iyi dedikleri zaman oluyor mu? Yoksa kazandıkları hız dolayısıyla iyi ki böyle oldu dedikleri zaman mı oluyor?
Şöyle, bizim sistemimizden aslında alınan randevular günün sonunda yine yüz yüze gerçekleşiyor. Pandemi döneminde, evet tabii ki.
Mutlaka yüz yüze geliyor hekimle. Ama hekim mesela Houston'da ama kendisi burada mesela, evet, o gibi durum.
Pandemi döneminde yasakların olduğu dönemde, Aa, orada da şöyle, e, biz aslında bu uzaktan sağlık hizmetini şu anda hekimlere e, sağlamıyoruz. Burada çünkü hastaların da hekimlerin de şu anda tercihleri, e, biz hani şu süreç içerisinde bizim her ay platformumuza altı milyon tekil ziyaretçi içerisinde gezinmiş oluyor.
Mutlak surette.
Randevu süreçlerini buradan bizim üzerimizden halleden büyük bir kitle var. Artı on bin üzerinde de üye hekimimiz var. Ee, ve burada baktığımızda ya biz online da istiyoruz, DoktorTakvimi bize bunu sağlayabilir mi gibi bir e, beklentiyi çok fazla şu anda gözlemlemiyoruz. E, o yüzden günün sonunda muhakkak hasta ve hekim yüz yüze geliyor. Ancak bu yüz yüze gelme öncesindeki süreci hızlandırmak, sonrasında işte e, hatırlatıcı S M S'lerle randevu saatini kaçırmamasını, bu sırada hekimin ve hastanın saatinin boşa gitmemesini sağlamak gibi temel görevlerimiz var. O yüzden e, yüz yüze olması e, eninde sonunda kaçınılmaz bir durum oluyor.
Evet. Peki hasta diyelim ki Hakkari'de ve e, doktor İstanbul'da, bu gibi durumlarda o süreci nasıl e, sağlıyorsunuz ya da buluşmayı nasıl gerçekleştiriyorsunuz?
Şöyle, hastalar tabii bizim platformumuza girdiği zaman muhakkak hekimin adres bilgisinden tutun da her şeye hakim oluyor.
Dolayısıyla kendine yakın olanını seçiyor çoğunlukla.
Evet, böyle de şöyle bir durum var. Ee, özellikle kritik hastalıklarda, bir ciddi ameliyat gerektiren operasyonlarda e, bu bizim için bireysel tecrübemizde de öyledir. Benim şifam eğer bugün dünyanın öbür ucundaysa, evet ben kendi için, çocuğum için, Yakınım için varsa imkanım, imkanlarımın da ötesinde zorlayacak şekilde maddi ve fiziki koşulları aşmak için elimden geleni yaparım. İşte kredi çekmem <laughs> gerekiyorsa kredi çekerim, bütün o yolu yürümem gerekiyorsa da yürürüm, yeter ki sağlığıma kavuşayım diye. Ama e, ülkemiz hekimleri her ilde yaygın, çok kıymetli hekimlerimiz var. Bunu bu son dönemlerde özellikle pandemiyle beraber daha iyi gördük. Tüm hekimlerimiz bizler için kendi canlarını e, ortaya koydular. Böyle bir hizmet veriyorlar. O yüzden her ilde de bizim üyelerimizi muhakkak hastalar girdiğinde bulacaklardır. E, bugün yine ulaşamadığımız illerde üyemiz olmayan hekimler muhakkak vardır. Ama e, DoktorTakvimi her gün yayılıyor. E, o ilde de muhakkak bize üye olacak birileri e, bugün yoksa yarın muhakkak vardır.
Evet, peki benim kişisel merak ettiğim bir soru var. altmış saniye vaktimiz var.
Tabii ki.
Nasıl seçiyor hastalar? Yani hekimlerin nesine bakıyor? Hani örneğin yaş bir faktör müdür? Cinsiyet bir faktör müdür? E, elbette diploma bir faktör ama yani diploma, bunların ötesinde başka faktörler de söz konusu mu? Ya da hangi faktör daha çok öne çıkıyor?
Şöyle, e, biz hastalar içerisinde de yaptığımız zaman zaman anket çalışmaları oluyor. E, bunu hakikaten ayırt etmek çok çok zor. Birinin diğerinden daha öne koymak çok zor. Belli faktörlerin kesişimi diyebilirim. Ama ve lakin şurası bir gerçek. E, hekimini seçmeden önce gezindiği profil sayısı oldukça fazla. Birden fazla kritere baktığında biraz da buradan da zaten teyitlemiş oluyoruz. Bir profili inceliyor, e, belli bir puanlama ortaya çıkartıyor, yani tırnak içerisinde.
Sonra onu short liste dönüştürüyor, kısaltıyor listeyi
Aynen. Ondan sonra diyor ki bu beş oldu, bu beşin arasından seçeyim gibi gibi bir e, eleme süreciyle ilerliyor hastalar. E, burada o yüzden sizin bahsettiğiniz gibi yaş, cinsiyet, il, diploma, bu kriterlerin her türlü kriterler çok çok önemli.
gibi kriterlere de bakıyor. Evet, o kısa listeden seçiyor. Peki, çok teşekkürler. Kalkmayın lütfen. Hakan Türkoğlu ile konuştuk. Doktor Takvimi nokta com C E O'su ve böylece bu bölümü de noktaladık. Bir kısa araya gidiyoruz.